Hepinize selamlar ve merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yirmi yedi bin liraya oyuncu bilgisayar toplayacağız. Evet arkadaşlar, kanalımızın da bu ilk videosu. E, dediğim gibi sizler için yine güzel bilgisayarlar, e, toplamaya devam edeceğiz. İnşallah güzel bir, e, seri olur diyelim ve ilk parçamızla başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk parçamız anakartımız M S I'nin Pro A altı yüz yirmi M modelli anakart, altı bin sekiz yüz megahertz'e kadar bir RAM desteği var arkadaşlar. Overclock zaten destekliyor, hız aşırtması var yani. Ve, e, A M beş soket tipi var. Zaten biliyorsunuz yani bunu artık almak zorundasınız yeni işlemcilerinde A M D'nin. Yani artık şart, öyle diyeyim. Ve ürünün yorumlarına gelecek olursak arkadaşlar, bu arada ben N on bir üzerinden bakıyorum bunu. E, overclock olmadan altı bin dört yüz megahertz ürün altı bin sekiz yüz yazdığı için bir yıldız kırıyorum. Giriş seviyesi anakart iş görür. Doğru, dediği gibi giriş seviyesi bir anakart. Ama fiyat performans yani biz oraya bakıyoruz zaten. Bir arkadaş da burada teşekkür ederim demiş. Diğer mağazalardan toplamda yirmi değerlendirmesi var yazıyor ama. Yok pardon. Satış yapan yirmi yer yazıyor. altı yorum diyor ama altı yorum göremedim. Evet. Neyse. Ama arkadaşlar dediğim gibi farklı sitelerden de buna bakabilirsiniz yani. Hani, e, yorumlarına. Yorumları gayet iyi. Öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, e, bir sonraki parçamıza geçebiliriz. Bu arada sitemizin toplam fiyatı yirmi yedi bin altı yüz liraya falan olması lazım. Biz yirmi yedi mi yazıyoruz başlığa? beş yüz altı yüz fazla olur her zaman. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamız işlemcimiz. Evet, işlemcimiz teknobiyotik nokta com'dan tercih ettiğimiz bir işlemci. Şu sayfayı bir yenileyelim tekrardan. Evet, e, beş bin yedi yüz on dokuz lira gibi bir, e, fiyatı var arkadaşlar bunun. Yani, e, sizlere tavsiye edebileceğim bir işlemci. Ryzen serisinin beşinci neslini gördüğünüz üzere şurada. Onun haricinde farklı bir şey söylemek istemiyorum. Tabii ki de bir üst model işlemci tercih edebilirsiniz. Biz şu anda sizler için en uygununu, fiyat performansını hazırlamaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Yani, e, nasıl desem sizlere arkadaşlar. Yani bunun, bu bilgisayarın emsali arkadaşlar. Biz yirmi yedi bin küsüre topladık. Adam otuz üç otuz dört bin liraya satıyor aynısını. Ve hatta biraz daha aşağısı kasa olarak, öyle söyleyeyim. Ondan dolayı yani, e, bizim topladığımız sistemlere bakabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Fiyat aynı bile olsa en azından ayrı ayrı alıyorsunuz. Kutular her şey ayrı geliyor zaten. Öyle söyleyeyim. Bu Try yalnız kutulu geliyor mu onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Gelmiyor olması lazım. Öyle söyleyeyim sizlere. Evet, neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız RAM'imiz. Evet, e, RAM'imiz Kingston'un sekiz gigabayt altı bin megahertz bir RAM'i, anakartla birebir uyumludur arkadaşlar. Fakat bunu iki adet alıyoruz. Yani biliyorsunuz artık sekiz gigabayt RAM pek geçerlilik sağlamıyor bilgisayarlar için. Ondan ötürü, e, bundan iki adet alıyoruz ki, e, Yani otuz iki gigabayt yapabilirsiniz, on altı on altı yapabilirsiniz. Ama bizim şu an sistemimizde uygun gördüğümüz bu. Öyle söyleyeyim, bin iki yüz lira gibi bir fiyatı var. Ee, onun haricinde bu sitede güvenebilirsiniz arkadaşlar. Bu yıllardır bildiğim bir site benim. Netsipariş nokta com. Tavsiye ederim sizlere yani. Zaten, e, yani RAM'in markasından falan bilirsiniz arkadaşlar Kingston'u. Bayağı eski bir, iyi bir marka. Evet, burada ekstra olarak farklı bir şey yazmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere voltajları falan filan gecikme süreleri yazıyor. C L kırk diye. Onun haricinde farklı bir şey yok. Neyse arkadaşlar, bir sonraki parçamıza geçelim. Bir sonraki parçamız S S D'miz. Evet, S S D'miz P N Y markalı. Bakın bundan sonra bu markayı çok göreceksiniz. İnternette bayağı bir araştırdım çünkü çok ürünleri var bu markanın. Yani sadece S S D olarak değil arkadaşlar, RAM olarak bile gördüm P N Y'yi. Yani üretiyor adamlar bir şekilde. Ve gerçekten, e, çok <laughs> göreceksiniz bu saatten sonra yani. Bu markayı öyle söyleyeyim sizlere. E, bu M iki S S D olarak geçiyor arkadaşlar. Hızını beğenmeyebilirsiniz. Farklı bir model de alabilirsiniz. Yani hızı dediğim gibi okuma hızı şurada gördüğünüz üzere ve yazma hızı burada görüldüğü üzere bulunuyor. Beğenmezseniz arkadaşlar farklı hızlarda da tercih edebilirsiniz. Şu an bu bizim, e, sadece bu bilgisayar için tercih ettiğimiz ürün. Öyle söyleyeyim. beş yüz gigabaytlık işinizi görür. beş yüz gigabayttan aşağısında tavsiye etmem arkadaşlar. Yani en az bir beş yüz olsun yani bilgisayar. Çünkü işletim sistemi kuruyorsunuz. Üstüne dört beş tane oyun atsanız zaten direkt doluyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Hard disk falan almayın bu saatten sonra arkadaşlar zaten yani hard disk ekleyeyim falan gibi bir muhabbet olmasın. Artık o günler geçti, öyle söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve en önemli parçamıza geçiyoruz. Bir sonraki parçamız ekran kartımız. Evet. Şimdi ilk önce siteden başlayayım. Hani bu site güvenilir mi değil mi diye. Arkadaşlar Tebilon sitesi güvenilir bir sitedir. Ee, alışveriş yapabilirsiniz, araştırabilirsiniz Tebilon'u. Yani burada zaten bütün iletişim, blog, işte kendi hakkında bilgilerini, her şeyini vermiş adamlar. Neyse, e, ekran kartımız Gigabyte'ın arkadaşlar dört bin altmış Ti sekiz gigabaytlık, e, bir modeli. Yani, e, şu an bu fiyat bandında baktığımızda en uygun ve fiyat performanslardan biri bu. Öyle söyleyeyim sizlere. Onun haricinde bununla hangi oyunları oynayabilirsiniz diye soracak olursanız bütün oyunları oynayabilirsiniz arkadaşlar. Hani piyasadaki bütün oyunları kaldırır arkadaşlar. Ultrasına kadar hepsini kaldırır yani, öyle söyleyeyim. H D M I, iki adet H D M I girişi var. iki adet DisplayPort girişi var. Bu arada DisplayPort'tan bağlamanız lazım bunu. yüz kırk dört hertz'te oynayacaksanız ona göre dikkat etmeniz gereken şeylerden biri. Ve soğutma fan sayısı üç. Şu anda fotoğrafta gördüğünüz üzere yani şunların üç adet olması iyi soğutuyor anlamına geliyor olabilir. Onu söyleyeyim yani, hani ısınma problemi yaşamayabilirsiniz. Zaten Gigabyte da biliyorsunuz çok e, iyi bir, iyi bir marka benim gözümde, yani benim tercih edeceğim. Her zaman da kullandığım bir marka. Şu anda zaten masaüstü bilgisayarımın anakartı da Gigabyte'ındı. Gayet başarılı yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Neyse arkadaşlar, bir sonraki ve son parçamıza geçiyorum. Son parçamız kasa ve güç kaynağımız. Evet, kasamız Game Booster'ın. Bu arada bunun indirimi varmış galiba. Neyse, videoyu izlersiniz diye düşünüyorum. iki gün on beş saat, işte üç gün diyelim. iki bin iki yüz otuz dokuz T L arkadaşlar. altı yüz elli watt seksen plus olarak gözüküyor. Yani ben böyle tercih ettim. Ayrı ayrı da alabilirsiniz. Dediğim gibi bu biraz e, şey kalmış yani tercihe kalmış. Evet, değerlendirmelerine bir gelelim. on yedi adet değerlendirmesi var. beş tanesi on üç yıldız, üç tanesi dört yıldız, bir tanesi üç yıldız. Yani çok çok kötü bir yorum yok. Ortalama olarak gördüğünüz üzere yorumlar iyi. Evet, sıvı soğutma üst kısmı olmuyor demiş. Bundan dolayı bir şikayet var arkadaşım. Onun haricinde herkes beğenmiş. Yani alınabilir bir kasa dediğim gibi sizlere de tavsiye ederim. E, şimdi bu sisteme ek olarak bir monitör önerisi yapacağız arkadaşlar. Yani fiyata dahil değil, dediğim gibi sadece öneri. Piyasadaki en uygun, en fiyat performans monitörü seçmeye çalıştık sizler için. Hemen onu da sizlere video içerisinde bir gösterelim. Evet, Philips'in arkadaşlar yirmi üç nokta sekiz inç bir ekranı var. Standart oyuncu, oyuncu monitörü öyle söyleyeyim. yüz kırk dört hertz bir çözünürlüğü var. bir milisaniye gecikmesi var. H D M I DisplayPort girişi var. Burada da destek verdiği şeyleri görüyorsunuz. Full H D. Samsung V A panel mi bu acaba? V A yazmış da. Ben de çünkü Samsung V A panelse ben de aynısını kullanıyorum. Gayet de başarılıydı yani. Ee, yüz kırk dört hertz de tercih etmeyebilirsiniz. Yani biraz daha üstüne alabilirsiniz. Biz, biz şu an sizin için fiyat performans en uygununu gösteriyoruz. Yoksa dediğim gibi bir üstünü daha seçebilirsiniz bunun. Onun haricinde buradan genel özelliklerine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Farklı sitelerde de fiyatlarına bakabilirsiniz ama en uygun buradaydı galiba. Dediğim gibi sizlere tavsiyemiz budur. Onun haricinde evet, şurada kamera varsa yazıyor sandım ya. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Evet. Onun haricinde burada farklı diyeceğim bir şey yok sizlere arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.